Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, ee, bir, bir dakika bir, bir dakika. Bugün sizlerle birlikte Turnip Boy oynayacağız. <laughs> Neden bu kadar çok uzadı? Oyunun adını unuttum çünkü. Turnip Boy e, Comments Text Evasion Evasion Havalı İngilizce. Bir İngilizcem de var. <laughs> Evet. Bu oyun internetsiz. Hatta şöyle göstereyim. İnternet kapalı yani. İşte. Hadi oynayacağız. Boot the game. Ne demek bu? Ha pa pardon pardon. Tamam, İngilizcem var da şey yanlış. New. Evet. Diyor ki yırt. Yırt. Yırtayım. Allah. Ya buraları ben çevireceğim. Diyor ki ee, evet. Seni yakalamaya çalışıyorlar. Bu durumda ne yapacaksın? Ne? Yani soru işareti ne? Anlamadım mı ne diye soruyorsun. Ne? <laughs> Gene ne diyor. Yes, tamam. Seni, seni yakalayacaklar diyor. Para ödülü de koymuşlar diyor. Money, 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 gereksiz diyaloglar. Evet. O yüzden bizim şimdi gitmem. Ne oldu? Ha, itemim yok. Bak burada bir sürü kişi var. Yemin ediyorum oyunu daha önce hiç oynamadım. Ne yapacağımı gram bilmiyorum. Bu ne şimdi? Oku. Oku, bir şeyler yap. O Lemon. Lemon'un evine git diyor. Lemon kim? O kim? Hii. Burada salyangozlar var. Galiba bu salyangozlara değmememiz gerekiyor. He, bu kayıp çocuk. Kayıp çocuk bu. Gel buraya. Buraya gel. Tamam. Şey yani diyalog var ama niye buraya geldin diyor. Tabii biz hiçbir şey söyleyemedik. Ha, itemle bunları mı öldüreceğiz? Galiba öyle bir şey yapacağız. Ama ben hiç bilmiyorum. Ya oyunu bilmeyince gerisi gelmiyor. Galiba şu oğlum, bu köydeki herkes niye bu? Bu adam. Konuş. Ha. Ne oldu? Ay blueberry. Ne? Ben de soğanım. Sen bir turpinsin. He, şeymişiz lan biz.
Turpin. Turnip. Goodbye. Sen ne kadar kötüsün ya. Seni hiç sevmedim. İçsin sen. Aa, kendimizi ileriye atabiliyormuşuz lan. Ne kadar güzel. Neyse konuşalım. Bu ne? Evet can. Yani konuş. Galiba diyor ki bunu buna sat. Sat. Çiçeğini suluyorum. Daha ne istiyor? Hala vala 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 vala. O kadar İngilizcem yok. Bu diyaloğu okuyamam yani. Evet. Flower aldık. Flower. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Başka eşyam yok. Ne istiyor dayı ya, anlamadım. Şu rastgele suluyorum etrafı. Şöyle her yeri sulayak. Belki bir şey kazanırız. Şöyle sula sula sula. Şunu da sula. Eh. Bak diyor ki Lemon House diyor. Ama Lemon'un evi nerede? Ben bilmiyorum. Ne oldu dayı, sen de istiyorsun? Ubu bu. <sighs> Yürü git lan burada. Bak bunların hepsi. Allah Allah. Buraya şimdi. Buraya nereye gidiyor? Bu ne? Dayı o anahtarı bana versene ya. Anahtarı ver ver. Ya Allah'ım ya. Sonunda küfür mü etti anlayamadım ama. Simint falan dedi de. Aha tohumum var lan. Yanında tohum işareti var. Burada. Bir dakika beklesenize, ben bir şey uydum. Ya da durun lan. Sizle beraber bakak. Evet. Şimdi bu oyunun araştırmasını yapmamız lazım. Evet, her şeyi sizinle yapıyorum. Bak ne kadar samimi bir kanalım. Ama siz abone olmuyorsunuz. Videoyu beğenin, abone olun diyecek değilim herhalde artık yani. Ee, ee, bu oyunun ismi neydi lan?
Bu oyun ismi neydi ya? Turpin. Turpin değildi galiba. Beklesenize. Evet, oyunun ismini öğrendim. Turnip Boy. Nasıl? Bekle. Oynanır. Türkçenin ağzına bir şeyler yaptım ama. Neyse. Bekleyin. Evet. Şimdi o çilekle konuştu ve böyle bir şey verdi. Yani bunlar e, eskiden birbirlerini seviyorlarmış. Aldatmış galiba çilek. O yüzden şimdi bize böyle bir aşk mektubu yazdı. Şimdi biz bunu yırtalım mı? Yoksa bir dakika. <laughs> Yoksa bunu kabul mü edelim? Tabii ki de sen lan. Ya ya. Ay yere git lan. Şimdi şununla da konuşak. Bir şeyler verisine kadar konuşuyorum. Liar Lane Whisper. Tamam. Okey. Bakın burada böyle bir şeyler var ya. Bunları, bunları döveceğiz galiba. Sulayalım mı? Ne yapalım? Evet arkadaşlar. Ee, ben birazcık şapka bakma buldum. Bir bıçak buldum. Yani yani kılıç. Kılıç buldum. Buradaki bütün salyangozları öldürdüm. Ve şimdi tekrar bu ablayla konuşacağım. E, hepsini öldürdüm. Bakın burada bir tane daha gidilecek yer var. Oha. Ayıp olmuyor mu? Bu, bu ne şimdi? Bu, bu, bu ne dayı, dayı bu ne? Ayıp oluyor. Öl lan öl. Turşi var. Burada bir şeyler var. Neyse biz geri dönelim en iyisi. Lan ben sizi öldürmedim az önce. Neyse dön geri. Evet, buradan kılıcımızı bulduktan sonra kurtaracağım bunu.
Bu arada şapkam nasıl? Posta kutusundan buldum. Oo, beleş para. Okey. Kill Jerry de şey, o senin dostun muydu? Reddediyorum lan. Ağla ezik. Al. Alsa. Al, hatta bahçeni de yıkacağım lan. Pislik. Ha ha ha. Hatta bütün çiçekleri de kıracağım lan. Hiç sevmedim oğlum seni. Al sana. Ah, acısın canım. Bu arada yani şuradan girerek aldım. Nasıl aldım? Kır. Aa, bize şapka verdi. He, bu şapkadan giydim. Amcam ne istediğini gram anlam anlıyorum. Amcam sen şunu istemiyor musun? Al ya. Al amcam, senin olsun ya. Dur, hayır. Kılıcı al. Çiçekleri de kıramıyoruz. Kıralım şu şeyi. Az önce yanlışlıkla Jerry'yi öldürdüm. Jerry kim bilmiyorum ama. Yani siz de gördünüz. Burayı kıralım. Bir de buraya gidelim. Bakayım. Biber. Edgar mı? Çözeceğim ben seni değil, sana dokunmadım ben. Bak orada içecek içen birisi var. Konuşalım. I'm sorry falan diyor oğlum bu. Bununla da mı bir şeyler yaşadık biz? Biz affedersiniz de biz birazcık. Bakayım. Kırmızı biber mi? Senden bir dolma yapılıyor kardeşim, olay.
Bunu kıramıyoruz. Git git git.
Abi.
Evet, şunu şunu yok etmemiz gerekiyor ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Geçemiyoruz. Çöp kutusu var lan. Dur kurcalayarak bir şeyler çıkar. Ne bu? Ya yırt gitsin ya. Başka bir şey yok mu? Bu kargoyu toplamamız gerekmiyor muydu bizim ya? Araba gibi gidiyor maşallah, hıza bak. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar bu kadar olsun. Yani pek bir şey yapamadık ama bu oyunu bir seri haline getirebiliriz. Bu bölümlük burada şu arkadaşla kapanışı yapalım. Evet. Evet. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.